Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta 2000 kupa olacağız. Şu an 1000 kaç, 1000 bir şeylerdeydi. Daha az önce oynuyordum. Evet, 2000 kupa olunca 975 kart gibi bir şey geliyordu. Bir dakika. Tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şarjım bu arada 17. Çok sıcak. Başlamış. Ne ara başladı lan? Şu an video çok kısa bile sürebilir. Ama şu an bakıyorum. 1982 8 bit yeni ustalar. 12. Ha. Alırım o zaman. 8. Ha, 8 bit. Vay! 2024.800 kupa olacağım bundan. Oldu canım. Şurada ne var? Birinci bölüm, ikinci bölüm falan var. Neyse hadi. Çok az kaldı. Bu arada video 3 dakikalık bile olabilir. Çünkü çok az da açtım. Keşke bayağı bir şey daha. Şimdi size bir şey anlatacağım. Ben arkadaşımla video çekiyorum kendi kanalıma. Brawl Stars oynadık videosu. Çekiyoruz, çekiyoruz, konuşuyoruz. Neyse işte. Sonra konuştuk konuştuk. Yarım saat geçmiş. 40 dakika falan olmuş. Video öyle olmuş. Aa, ne oldu lan? Neyse işte. Sonra biz baktık. O yüzden şey yok. Şu var ya şu. Bu yok. Allah. Aa! Video çekerken çok zorlanıyorum. Video çekerken çok zorlanıyorum. Bu sefer net kaybettik. Net, net var ya, net, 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 net. Çok iyiler. Bu arada mükler yani. Bir kişi ölmüş onlarda. Edgar ama bayağı iyi gerçekten. Bana baksana, ben 4 tane ölmüş. Ama öyle böyle üstümüze saldırıyorlar ya. 40 dakikadan sonra baktık bu yok. Bu mu bize? Nerede? Kayıt almamışız. He. Kaldık ortada. Şarjım oldu. Baby shark du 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 du. Bu sefer de net yenildik.
I want check back.
First takedown.
Double. Bubble tea, double, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea. Çok iyi. Gücüm kalmadı. Ölmeyin, ölmeyin.
Takedown.
Aa! Ben niye böyle oynuyorum ya? Var ya, videoyu açmadan önce çok güzel oynuyordum. Arkadaşlar. Öldürün ya. Ölmeyin, öldürün. Yes. Jackie. Yes, kazandık. Acaba şu an 2000 kupaya ulaşacak mıyım? Hiç bilmiyorum. 8 artı geldi, yok. Şöyle yapalım. Ben bunu bitirene kadar bayağı varmış lan. Neyse. İşte bunu bitirene kadar açmasam yok ya, açayım. Aa! Neredeyim ben ya? Heh, burada. Çok az kaldı. Neredeyse bitti var ya. Burada arkadaşlar, hay ben senin. Burada arkadaşlar video atmıyordum uzun zamandır. Bunun için kusuruma bakmayın. Ne videosu çekeceğimi bilmiyordum. Artık hikayeler falan atıyorum. Bu arada yoruma istediğiniz bir hikaye varsa yazabilirsiniz. İstediğiniz bir hikaye varsa yazabilirsiniz. Onları da yapacağım. Çünkü aklıma artık gelmiyor bile. Gelsene salak. Özür dilerim. Özür, özür.
First takedown.
Tamam. Ay çok iyiler lan bunlar. Çok iyiler. Biz net yenildik ya.
Double takedown.
Net yenildik. Oha.
Team takedown.
Şu ölmesi var ya şuraya. Bu kostümü de ben açacağım. Ben açılmak üzere. Arkadaşlar bu arada benim ikinci hesabım. İkinci Brawl Stars hesabım.
Kulübümün ismi Roblox Prensesi. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hadi. Hadi. Arkadaşlar kardeşim gelmişti, onu kovdum. Şu anda 990, 1996 kupayım. Hadi 2000. Frank açılacak. 2000 kupa olunca. Oh, net yenildik. Hep net yenildik diyorum, kazanıyoruz. Bak oyun bazen donuyor ona çok. Bak! Ya! Donuyor. Ha! Oyun çok kötü donuyor. Şu anda birebir, birebir. Yok. Ölmeyin gerizekalılar.
Takedowns left.
Net yenildik. Yok neydi?
Double takedown.
Altını çiziyorum. Altını çiziyorum. Abi ölmeyin, bu kadar basit. Ölmeyin öldürün, bu kadar basit. Bu oyunun amacı bu.
Not over.
Zaten ölmüyorum, öldüm.
One takedown left.
Net öldük ya. Ne diyeyim şimdi, ama adamlar iyiydi. Ama adamlar çok iyiydi ya. Kupa kaybetme. Kupa kaybetmeyeyim ya. Hadi 8 kupa daha alırsam 2000 oluyorum. Benim arkadaşım var 28.000 kupaydı galiba. Hayır ya, Frank var. Frank mıydı adı neydi, unutuyorum ben. Let's go. Davut Booker.
First takedown.
Aa, ben ilk puan aldım. İlk defa. Çünkü bu oyunu ilk defa oynuyorum. Brawl Stars değil bu arada. Brawl Stars'ın içi bu oyunu. Aa, oyun çok kötü oldu. Aa. Aa.
Four takedowns left. One takedown left.
Biz kazandık. 2000 kupa oluyor muyum şimdi? Haydi bismillah. Gözümü kapatıyorum. Oldum mu? 2000 kupa oldum. Acaba 3000 kupayı kadar açmasam ya. 3000 kupa yapmaya çalışalım hadi. Of, benimki de çok. Bir önceki hesabımda en iyileri vardı. Oo lan bu ne? Estağfurullah. Şikayet etmem.
First takedown.
Aa! Oyun çok donuyor. Gel bakalım abi. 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 Gel bakalım abi.
Wow, so much heat.
Hayır. Oha adamlar pusmuş. Oo, gel bakalım Karadayı. Gel bakalım Karadayı. Gel bakalım.
Four takedowns left.
Ölemem. Abla bitti mi? Ne? Brawl Stars mı? Bitmedi. Bitiremez. Kimse bitiremez. Oo. Bayağı bir iyi oynadım.
Takedown left.
Hadi bir kişi öldürün. Ölmeyin, bir kişi öldürün. Bakalım ne göre kim öldü? Oyun bitti. Kim öldü? Ne bakıyor? Ama adını da çok ayıp koymuş. Aldım ve Frank açıldı.
Tamam. Yeni bir gizemli savaş. Bunu seçeceğim. Mortis. Mortis seçtim.
Bringer of doom.
Şu anda Mortis açılacak. Nerede Frank? Frank çok iyi abi. Benim eski hesabımda şu vardı. Neyse. Hadi Frank'la oynayalım bir el. Sonra kapatayım. 2000 kupa oldum. Bu arada sesim değişik gelebilir. Bilmiyorum sesim. Aa! Söylemiyorum. Bak Mortis öyle. Aa, benim arkadaşım. Aa, niye unutmuş? Oh bak. Oynamayı unutmuşum lan bunu.
I am a creature of the night. First takedown.
Oha lan bunlar çok iyi. Hepsini ben öldürdüm.
Takedown. Double takedown. One takedown left.
Hepsini ben öldürdüm abi. Bak. Frank çok iyi. Frank çok iyi. Bir el daha atarım. Ben bu Frank'la abi. Bayağı bir kupa olurum. Burada kötü yorumlar atmayın artık. Zaten atmışsın. Kese kese ke. Frank. Aa ben şu an.
First takedown.
Gel bakalım buraya. Özelliği de böyle öldüremedik.
I'm so gonna win everything.
İlk defa. Öldün çık koymuş adamı.
Four takedowns left.
Aa, oyun çok kötü dondu. Oyun çok kötü dondu.
Double takedown.
Burada neredeyse hepsini ben öldürüyorum. Bu Frank'la.
I'm so gonna win One takedown left.
Frank'la oynadığım belli. Gel bakalım sen. Kurban. Kurbanım. Canım bizi kazandıran kurbanım. Öldün çık 212.
Oha lan. Maçlar çok... <laughs> Frank çok iyi. Benim sayemde her zaman kazanıyoruz. Bye bye. Help me, help me, help me.
First takedown.
Aa yani. Mortis midir artık nedir? Mortis, Mortis, Mortis için değil bende. Bende ya. Oyun çok kötü donuyor. Siz de görüyorsunuz. Keşke size yüzümü göstersem ama gösteremiyorum işte. Arkadaşlar burada ben canlı yayın yapacağım.
Four takedowns left.
Nasıl?
Double takedown.
Bubble takedown, bubble takedown, bubble takedown, bubble takedown. Bu sefer kötü oynadım. Hakkını vermeliyim ki. Evet, bu sefer kötü oynadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya da şuna bir bakayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Öf, çok fazla donuyor. Bu ne? Burada Brawl Stars kodu bilenler bana verebilir mi? Çünkü ben hiç bir tane bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.